Selam gençler, selam dostlar, selam canlar. Fatih Hoca ile Fizik YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda Hız ve Renk Yayınlarının on, on bir, on iki Aralık'ta yapmış olduğu T Y T deneme sınavının fizik çözümlerini beraberce yapacağız. Evet, ben hazırım. Siz de hazırsanız hemen başlıyoruz. Evet, ilk sorumuzda şekildeki elektrik devresinde X lambası T süre ışık verebilmektedir. X lambasının ışık verme süresinin artması için K L noktaları arasında aşağıdaki devre elemanlarından hangisi bağlanabilir diyor. Evet, ışık verme süresini artırmak için öncelikle üreticinin tükenme süresini artırmak gerekiyor. Üreticinin tükenme süresini artırmak için üreteçten daha az akım çekmek gerekir. Şimdi tek tek deneyelim. Bakın, ampermetreyi bağlarsam burada ne olur? Ampermetreyi bağladığımda X lambası burada kısa devre olacaktır. Çünkü ampermetre iç direnci çok küçük olduğu için burada X lambasından değil de ampermetre üzerinden akım geçecektir ve X lambasını kısa devre yapacaktır. O yüzden ampermetreyi bağlamak çok sakıncalı. Peki voltmetreyi bağlarsak ne olur? Voltmetreyi bağladığımızda o zaman X lambasının uçları arasındaki potansiyel farkı ölçmüş oluruz. Buradaki potansiyel fark pilin voltajı kadardır. V kadardır. O zaman voltmetrenin ölçeceği değer de pilin voltajı kadar olacaktır. Evet, bizim amacımız burada süreyi artırmak. E, kapalı bir anahtar bağlarsak, sevgili gençlik, kapalı anahtar bağlarsak bu anahtar ne yapacak? X lambasını yine burada kısa devre yapacaktır. Çünkü akım şu şekilde gelip şöyle ve şuradan geçip lambanın üzerinden geçmeyecek ve lamba yanmayacaktır. Evet, bir lamba daha bağlarsak ne olur ona bir bakalım. Bir lamba daha bağlayalım şöyle. Evet, burada üreteç önceden tek bir lambayı yakıyordu. Şimdi iki tane lambayı birden yakmak zorunda. Ee, burada üreticinin voltajı V kadarsa X lambasının voltajı V, bu lambanın voltajı da V olacaktır. Önceden bakın X lambasına I kadar akım gidiyordu. Bu sefer üste bağladığımız lambaya da I kadar akım gidecek. Dolayısıyla üreteçten önceden I kadar akım çekerken şimdi iki I akım çekmeye başlayacağız. Yani üreteçten daha çok akım çekersek tükenme süresi artacaktır. E, tükenme süresi azalacaktır. O yüzden lamba bağlamak da sakıncalıdır. Peki üreteç bağlarsak ne değişir onu da gösterelim. Bakın lambayı yine e, üreteci lambaya bağlayacak şekilde şöyle bağladım. E, önceden bakın e, lambaya I kadar akım geliyordu. Önceden alttaki üreteç bu i'yi veriyordu. Artık üretici üstteki üreteciyle bağlayınca i'nin yarısını üstteki, e, yarısını da alttaki verecektir. Dolayısıyla alttaki üreteçten çektiğim akım azalacak ve böylece tükenme süresi artacaktır. Yani sorunun cevabı E şıkkı olacaktır. Evet sevgili gençlik, devam edelim ikinci soruya. İkinci soruda bize ne diyor? Kerem evinin bahçesindeki çimleri eşit zaman aralıklarında eşit miktarda çim biçen çim biçme makinesini kullanarak şekildeki gibi biçiyor.
Kerem yatay kuvvet uygulayarak çim biçme makinesini ok yönünde sabit hızla hareket ettirirken biçilen çimler çim biçme makinesinin haznesinde birikiyor. Yüzeyin sürtünme katsayısı sabit olduğuna göre haznede biriken çim miktarı arttıkça bir. Çim biçme makinesinin sabit hızla hareketine devam edebilmesi için Kerem uyguladığı kuvveti artırmalıdır. Şimdi sevgili gençlik, sabit hızla hareket edebilmek için bakın biz burada F kadar kuvvet uyguluyoruz bu makineye ve zıt yönde F kadarlık bir sürtünme kuvveti var. Çim biçme makinesinin içerisine çim doldukça bu makinenin kütlesi artacaktır. Kütlesi artınca burada sürtünme kuvveti artacaktır. E, sürtünme kuvveti artınca sabit hızla hareket ettirebilmek için F kadarlık, yani uyguladığımız kuvveti de artırmamız gerekir. Dolayısıyla birinci ifade doğrudur. İkinci ifadeye bakıyorum. Çim biçme makinesiyle zemin arasındaki sürtünme kuvveti artar. Evet sevgili gençlik, sürtünme kuvveti yatay düzlemde K çarpı M çarpı G'den bulunuyordu. Burada kütle arttı. K ve G sabit, sürtünme kuvveti de artmış oldu. İkinci ifade de doğrudur. Çim miktarı arttıkça çim biçme makinesiyle zemin arasındaki sürtünme katsayısı artar diyor. Arkadaşlar sürtünme katsayısı zeminin cinsine bağlıdır. Burada zeminin cinsi değişmediği sürece, hatta çim biçme makinesinin tekerleklerindeki e, e, yapıldığı maddeye de bağlıdır. Tekerlekler de yine burada değişmediği için sürtünme katsayısı değişmeyecektir. Sorunun cevabı C şıkkı olacaktır. Evet, devam ediyorum sevgili gençlik. Ee, üçüncü soruyla. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda K noktasından ilk hızsız harekete başlayan kaykaycı şekildeki K L M N yolunu izleyerek yere ulaşıyor. Hareket süresince M noktası kaykaycının çıkabileceği en yüksek nokta olduğuna göre kaykaycının K L M noktalarından geçerken yere göre sahip olduğu potansiyel enerjiyle ilgili aşağıda çizilen sütun grafiklerinden hangisi doğru olabilir diyor. Şimdi burada kaykaycı ilk hareketine başladığında K noktasında bir potansiyel enerjisi var. Evet, L noktasından geçerken hem potansiyel var hem de burada L noktasında bir kinetik enerji var. Ve kaykaycı şu yörüngeyi izlerken M noktasından sağa doğru ötelenebilmesi için yine burada dikkat ederseniz hem M noktasının bir potansiyeli var hem M noktasında bir kinetik enerji var. Ve sevgili gençlik, burada mekanik enerjinin korunumundan K'daki mekanik enerji, L'deki mekanik enerji ve M'deki mekanik enerji eşit olacaktır. Ve burada dolayısıyla K noktasında ilk hareket başladığı için en büyük potansiyel K'da olacaktır. Şimdi şıklara bakıyorum. En büyük potansiyelin olduğu A şıkkı var. Ondan sonra devam edelim. Ee, Bir de hadi B şıkkı var diyelim. Şimdi L noktasına geldiğimiz zaman en düşük potansiyel var. En düşük potansiyel A şıkkında var, B şıkkında var. Peki M noktasında mı potansiyel daha çok, K'da mı potansiyel daha çok dersek, mekanik enerji korunumundan K noktasındaki potansiyel eşittir M noktasındaki potansiyel artı M noktasındaki kinetik diyecek olursak, gördüğünüz gibi K'daki potansiyel M'deki potansiyelden daha fazla olur. Dolayısıyla e, sorunun cevabı burada A şıkkı olmuş oldu. Evet, devam ediyoruz sevgili gençlik. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda diyor ki bize boş kaplarda bulunan şekil birdeki makyaj aynasının, şekil ikideki büyütecin ve şekil üçteki düzlem aynanın önüne özdeş cisimler konuluyor. Kaplar tamamen suyla doldurulduğunda hangi şekillerde cismin görüntüsünün yeri ve özellikleri değişmez diyor. Şimdi sevgili gençlik şunu unutmayalım. Yansımada ortamın hiçbir önemi yoktur. Biliyorsunuz aynalarda yansıma sayesinde görüntü elde ediliyor. Yani o zaman biz aynayı suyun içerisine de koysak, havada da olsa, başka bir ortama da getirsek ışınlar hep aynı şekilde yansıyacağı için burada görüntünün özellikleri ve yeri aynalarda değişmeyecektir. Ama mercekte tabi burada bakın dikkat ederseniz şekil ikide ne diyor bize? Büyüteç var diyor. Büyüteç mercektir. E, merceklerde e, ışınlar kırılarak görüntü sağladığı için e, merceğin bulunduğu ortamın kırılma indisi ile merceğin kırılma indisi arasındaki ilişkiden kaynaklı ışınlar farklı şekilde kırılabiliyor. Hatta mercekler kendisinden daha yoğun bir ortama konulduğunda e, farklı karakter gösterebiliyor. Nasıl? İnce kenarlıysa kalın kenarlı gibi davranabiliyor. Dolayısıyla sevgili gençlik, burada sadece aynalarda ortam değişirse görüntünün yeri ve özellikleri değişmez. Merceklerde görüntünün yeri ve özellikleri ortamdan kaynaklı olarak, ışığın kırılmasından kaynaklı olarak değişecektir. Dolayısıyla sorunun cevabı bir ve üç olacaktır. Evet, devam ediyorum. Geldim beşinci soruya. beşinci soru yine bakın değişik, güzel bir soru. Sürtünmelerin ve piston ağırlığının ihmal edildiği sistemde X gazı üst kısmında çıkıntılar bulunan kapta şekil birdeki gibi dengededir diyor. X gazı şekil ikideki gibi sürekli olarak ısıtılırsa ya verilen durumlardan hangileri gözlenir diyor. X gazını ısıttığımızda gazın sıcaklığı artıyor. Sıcaklığın artışıyla beraber piston yukarıya doğru gitmeye başlıyor. Pistonun yukarıya doğru gitmesiyle beraber hacmi artıyor. Arkadaşlar gazların e, ideal gaz denklemi vardı. Gazların basıncını hesaplarken P V N R T denklemiyle hesaplıyorduk.
İlk etapta bakın piston şuraya gelinceye kadar. Şurada piston takılacak. Piston artık yukarıya gidemeyecek. Şuraya gelinceye kadar. Burada sıcaklığın artmasıyla birlikte şu ve N ve R sabit, hacim de artacaktır. Dolayısıyla piston burada şu kenarlara takılıncaya kadar hacim de arttığı için basınç sabit kalacaktır. Dolayısıyla X gazının basıncı sürekli artar demiş. Birinci ifade yanlış. İkinci ifadeye bakıyorum. X gazının kütlesi önce sabit kalır sonra azalır. Sevgili gençlik, gazın kütlesinin artması için dışarıdan sisteme gaz ilavesi yapmamız gerekiyor. Sıcaklığın artışı kütleyi hiçbir şekilde etkilemez. O yüzden ikinci ifadede yanlıştır. X gazının öz kütlesi önce azalır sonra sabit kalır diyor. Öz kütle kütle bölü hacimden gidiyoruz. Gazın hacmi arttı. Tabi piston şuraya takılıncaya kadar şu kısma. E, kütle sabit, öz kütlesi azaldı. Daha sonra piston dediğimiz gibi şu kenara takılınca hacim de sabit kalacağı için D eşittir M bölü V'den M sabit, V sabit, öz kütle de sabit kalacaktır. Yani üçüncü, e, yalnız üç olacaktır sorunun cevabı. Evet, devam ediyorum altıncı soruya. altıncı soru fizik, e, bilgi diyor. Fiziksel büyüklükler yönlü olup olmamalarına göre vektörel ve skaler büyüklükler olmak üzere ikiye ayrılır. Buna göre yukarıda verilen ifadelerde altı çizili fiziksel niceliklerden hangileri vektöreldir diyor. Evet sevgili gençlik, vektörel büyüklük yönlü büyüklük idi. Skaler büyüklükte sadece sayı ve birimle ifade ediliyordu, yönü yok idi. Birinci ifadeyi okuyorum. Yarın hava sıcaklığının otuz derece olması bekleniyor. otuz santigrat derece yani sıcaklık. Sıcaklık hatırlayın arkadaşlar, hem temel bir büyüklüktü hem de temel büyüklüklerin tamamı skaler idi. O yüzden birinci ifade e, vektörel değildir. İkinci ifadeye bakıyoruz. Patenci üç metre bölü saniyelik sabit süratle ilerliyor. Bakın patenci sabit süratle ilerliyor. Sürat yine arkadaşlar skaler bir büyüklüktür. Skaler büyüklük olmasının sebebi sürati bulurken biz yolu e, zamana bölüyorduk. Yol da hatırlarsanız skaler olduğu için sürat de skalerde. Süratin skaler oluşunu baştaki S harfinden de aklınızda tutabilirsiniz. O yüzden ikinci ifadede skaler oldu. E, hareket halindeki kamyonet iki metre bölü saniye kare ivme ile yavaşlıyor diyor. Sevgili gençlik, ivme vektörel bir büyüklüktür ve ivmenin yönü daima kuvvet yönündedir. İvme cisimlerin hızındaki değişme miktarı, birim zamandaki değişme miktarı idi.
Dolayısıyla sorunun cevabı B şıkkı yalnız üç oldu. Devam edelim. yedinci ve son sorumuzla çözelim. Ne diyor soruda? Farklı sıcaklıktaki aynı cins maddeden yapılan K L cisimleri ısıca yalıtılmış bir ortamda üst üste konulunca ısı alışverişi yapıyor. Evet, sıcaklıkları farklı cisimler ısı alışverişini ne zamana kadar yapıyordu? Son sıcaklıkları eşit oluncaya kadar yapıyordu. Dolayısıyla sevgili gençlik, bu maddelerin e, niceliklerinden hangileri son durumda, yani ısıl dengeye ulaştıklarında birbirine eşit olur diyor. Sıcaklıklarının peşin peşin eşit olduğunu yazdım. Ve aynı madde oldukları için aynı sıcaklıkta öz kütleleri de en son eşit olacaktır. Üçüncü maddeye bakıyorum. Moleküllerin ortalama kinetik enerjisi demiş. Moleküllerin ortalama kinetik enerjisi sevgili gençlik zaten sıcaklık idi. Hatırlayacak olursak ısı ve sıcaklık konusundan. Dolayısıyla üçüncü ifadede doğru oldu. Yani üçüncü ifadede her iki cisim için birbirine eşit oldu. Ve sorunun cevabı E şıkkı oldu. Evet, Hız ve Renk Yayınlarının on, on bir, on iki Aralık'ta yapmış olduğu T Y T deneme sınavının fizik sorularını böylece çözmüş olduk. Sevgili gençler, videolarımızı beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın ve yorumlarınız bizim için çok değerli, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın, hoşça kalın.